Gece geç saatte çalışıyordum. Birdenbire karşıma çıktı.
Niye gelmiş peki? Ne istiyormuş sizden?
Benden değil, sizden.
Ne demek oluyor şimdi bu?
O adamın derdi ben değilim. Sizsiniz. Sizin aileniz.
Nasıl yani ya?
Bakın Melek Hanım, o adam size zarar vermeye çalışıyor.
Yusuf Bey bakın bunu daha önce de konuştuk sizinle. Ben de başta öyle olduğunu zannediyordum ama sonradan haksızlık ettiğimin farkına vardım ben de.
Hayır, haksızlık etmiyordunuz. Haklıydınız aksine. Zaten dün akşam da sizin için geldi.
Ya bu çok saçma ama yani neden gelmiş ki?
Niye gelecek ki? Aklı sıra hesap sormaya gelmiş. Belli ki onun hakkında öğrendiklerim ve size anlattıklarımdan rahatsız olmuş. Bakın Melek Hanım, adam size zarar vermeye çalışıyor.
Sen geç canım. Melek, hadi gelmiyor musun?
Benim işe gitmem lazım. Söyledikleri doğru mu gerçekten? Allah'ım sen yardımcımız ol.